Değerli insanlar, kanala hoş geldiniz. Serdar Sarıdağ kanalında taze bilgiler ve doğru yorumlarla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, şimdi gelelim şu mikrofon konusuna. Arkadaşlar, bu ay içerisinde yeni bir YouTuber mikrofonu olacak. Böyle hani masada oluyor ya, böyle kocaman süngerli müngerli. Podcast yayınlarında olacağı için öyle bir mikrofon almayı planlıyorum. Bakıyorum şu an. Çeşitli markalar var. Tavsiyelerinizi de bekliyorum. E, aynı zamanda bu odayı arka, işte başka bölümlerini değiştirebilecek eşyalar listeleniyor. O zaman ne olacak? E, ve ışık. Işık olayımız da bir YouTuber ışıkları, yani bildiğiniz klasik ışıkların dışında profesyonele yakın ışıklar arkadaşlar. Yani yatırım yapacağız. Onu da belirtelim. Çok daha kaliteli videolar olacak. Yine böyle hani taze bilgiler olduğu zaman anlık videolar olacak. Benim bu videolarımın montajlanmasına gerek yok. Çok böyle fazla e, e, demeden konuşmaya çalışıyorum. E, ama tabii bir metin olarak yazıp daha da hazırlıklı olursak daha da iyi olur sizler için. Montajlı kurgulu videolar, çeşitli konular, bunlar olacak arkadaşlar. Gelelim biz asıl konumuza. Bu kadar reklam yeter. Canınızı sıkmıyorum fazla reklamla. Ee, Beşiktaş ile M H K arasında bir kriz var. Aslında bu kriz M H K ile Türk futbolu arasında bir kriz haline geldi. Öyle bir karar aldılar ki e, baktığınızda temelinde doğru düşünceler olan hakemler açısından söylüyorum. M H K onuru açısından söylüyorum. Fakat zamanlaması yanlış, e, usulü yanlış olan bir tepki. Bu şöyle yorumlamıştım ben Twitter'da. E, Türk futbolunun içine kamikaze ile dalış demektir. Şimdi gördünüz, inanılmaz, bakın Allah'ın hikmeti. Efendim Fırat Aydınus Hoca çok yani Covid oldu, geçmiş olsun diyelim. Fakat ne bekliyorsun? Yine Galatasaray'ın istemediği başka bir hakem atarsın değil mi? Sıkıntı bu. Yani sıkıntı bu konularda tıpkı Caner'de olduğu gibi, tıpkı bunda da olduğu gibi Beşiktaş'a pilot takım muamelesi yapılması. Yaparsan böyle karşılık görürsün. Biz ne dedik? Bakın hakem isimleri üzerinden konuşuyor muyuz? Hayır. Biz ne dedik? Ben daha doğrusu hakem ile ilgili yorumlarımda hep arka planı konuştuk. Şimdi oradan diyorlardı ki ya ne çok hakem konuşuyorsunuz. İngiltere'de böyle bir şey yok. Almanya'da böyle bir şey yok. Elit olalım falan. Arkadaşım ben gazeteciyim, seni bilmem. Gazeteci adam şüphe eder. Ve benim şüphelerimi haklı çıkartacak işaretleri de görüyoruz. Herkes böyle kafasını kaşıyor. Ulan ne oluyor diyor. Acaba ne oluyor diyor herkes. Şimdi Sergen Hoca bir şeyler söyledi.
Tabii Sergen Hoca'nın bence oradaki hatası o başlığı alt başlıklarla daha da açması lazımdı. Yarım kalınca e, biraz havada kalıyor ve diyorlar ki ben onu isterim, bunu isterim. Ya arkadaşlar, bir teknik direktör istemiyor diye hakem vermeyelim durumu Beşiktaş'ta olmadı bugüne kadar. O başka kulüplerde oldu. Ve devam ediyor şu an. Olmamalı da aynı zamanda. Yani bir hoca hakem istemiyorum. O hocanın şahsi fikridir. Kulübü bağlamaz bence. Beşiktaş'ın hocası ama git sor gene istemez Halil Umut Meler'i. Peki Sergen Hoca Halil Umut Meler'i niye istemiyor? Ya kimse bunu sormadı. Nasıl istemiyorsun? Ya bir sorun bakalım niye? Şimdi hakemlerin maçları efendim hakem derbide bir pozisyonu yani kırmızı kart verdi mi, penaltı verdi mi, nasıl hakem kötü diyorlar ya. Hocaların bakış açısı çok farklı. Bunu Mustafa Deniz Atatürk Olimpiyatlarında söylediğinde ben de böyle çok şaşırmıştım ama şimdi böyle bir kurt hoca, tecrübeli hoca kusura bakma da hakemlerin nasıl maç yönettiği konusunda teknik direktör gözüyle daha farklı yorumlar. Yani bizler yorumcu, onlar teknik direktör. Sergen Hoca yönetimi demiş ki benim gözümün önünde faul yapılıyor, vermiyor. Benim atağımdan önceki yapılan faulleri devam ettiriyor. Aynı faulü olunca atağa çıkacağım sürede kesiyor. Ve bana diyorlar ki televizyonlarda sen Larin'i niye çıkarmadın diye. Be adam diyor hoca. Bunu net söyleyeyim, yönetime söylemiş. Be adam. Hiç mi hesaplamıyorsun? Fenerbahçe bu kadar duran top kazanıyor, yan top kazanıyor, orta yapıyor içeriye. Benim boyu uzun adama ihtiyacım var. Çünkü hakem sürekli faul çalıyor demiş yönetime. Aynı faulleri Beşiktaş'a vermediğini söylüyor hoca. Ve aynı hakemin Antalya Spor maçı Vodafone Park. Hatırlayın o maçı. Yine sıkıntı. Ve hoca demiş ki bizim de kimyası uyuşmuyor demek ki. Eğer sen ya ben ikinciyi atsaydım demiş hoca. İstediği kadar Halil Umut Meler gelsin, önemli değil. Orada sorun ikinci golü atamamaları. Zaten tartışılan noktada sen ikiye atsaydın maçı almıştın. Hakem niye konuştu? Arkadaşlar zaten Beşiktaş'ın en büyük şansı bir sıfırdan sonra geriye yaslanmaması. İkiyi kovalıyor. Çünkü niye? Her türlü faktör var Türk futbolunda. Ben bu sene dört tane neşter pozisyon sayarım. Neşter maç sayarım. Ama iyi oynadı Beşiktaş. İkiye attı. Düşünüyorum. Ya diyorum bu Beşiktaş hangi maçı acaba hakemle kazandı diye. Arkadaşlar bir tek Sivas maçındaki taç pozisyonu konuşuldu en fazla.
Keşke o taç pozisyonu ki bana göre çıkmadı, gol olmasaydı da. Çünkü o gün Beşiktaş çok iyi oynadı. Eğer onun arkasına sığınırsa, ki bana göre dışarıda değil, iz düşümleri bir mimar arkadaşımız da üç boyutlu programla gönderdi bana. E, iz düşümlerine baktığınız zaman evet. Bana göre değil. Bir tek o. Ya bu kadar maçın içerisinde bir tek o varken nasıl Beşiktaş'ı hakemleri etkiliyor konusunda konuşuruz. Ha Ahmet Nur Çebi'nin Fenerbahçe maçından önce sosyal medyada konuşulan bir konuyu. Evet. Ama o maçın hakeminin kimyasını o bozmadı. Babası bozdu. Dolayısıyla Beşiktaş'ın bu konuda teferruatlı bir açıklama yapması lazım ki bu hakem algıları, Beşiktaş hakemleri mümkün değil. Ben sana Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin hakem hataları diyelim. Kazanmış maçı bulurum. Üç tane, her birini bulurum. Üç tane. Bulurum. Bak hakem, hakem hataları diyorum. Yani böyle kasıtlı anlamda söylemiyorum. Dolayısıyla Sergen Hoca Kasımpaşa maçından önce hani yayıncı kuruluş mikrofon tutuyor ya. Halil Umut Meler'le ilgili bir açıklama yapar. Onu söyleyeyim. Bu benim duyumum. Konuşacak. Genel bir hakem konuşması da yapacak. Ama kutuplaştırıcıyı daha yapıcı. Hani bu geri adım gibi değil. Neden öyle söylediğini. Çünkü keşke onu biraz daha açsaydı. Açmazsa sıkıntı. Şimdi bu Larin olayı enteresan. Bakın herkesin eleştirdiği nokta. Ben diyor, ben de diyordum. Arkadaşlar yapmayın. Hoca değiştirmiyorsa değiştirmiyor. Bir bildiği var. Efendim takım bakın eğer o Larin değişikliği olsaydı içeride uzun boylu adam olmasa belki Fenerbahçe'nin duran toplarından ikinci gol gelecekti. Çünkü bazen ho- hocalar hakemlerin verdiği faulleri de okumak zorunda. Sadece maçı değil. Sadece maçı değil. Bırakın da on yedi maçın on altısını kaybetmemiş bir teknik adamın da oyuncuyu ne zaman değiştireceğini değiştirmeyeceğini kendisi karar versin. Bu maç Sergen Yalçın'a yazılır. Bir dakika. Ben ne dedim? Böyle söyleyen adamla futbol konuşmam. Bak hoca söylemiş yönetimi. Larin'in diye çıkarmadığını. Neden hakemler hakkında öyle konuşuyor? Bence hoca maçtan önce ve sonra bunlara daha fazla açıklık getirecek. Ben öyle tahmin ediyorum. İkincisi, yani kaç tane adam yok şu an. Bakın. Kasımpaşa maçı. Şu net. Beşiktaş oynayacak. Abu, var, Aboubakar varken nasıl oynadıysa öyle oynayacak. İnanın iki üç eksik daha olsun, altyapıdan oyuncular alsın on bire, o Beşiktaş gene öyle oynar. Çünkü Sergen Hoca'nın bu felsefesi her, yani kim değişirse değişsin her maçta olacak sahada. Hoca bunu oturttu. Şimdi Kasımpaşa maçında ben iyi bir Beşiktaş bekliyorum. Bak göreceksiniz. İyi oynayan. Çok net. En yakın ihtimal sağ kanatta sağ bek Necip, sağ açık Rosier. En yakın ihtimal. N'Sakala solda oynar. Ghezzal e, yok. Cezalı. Gökhan Töre üç günlük idmanı var. O yüzden ilk on bir olmaz. Bence ortada işte savunma, diğer kadro aynı. Solda da N'Koudou. Forvet'te de Larin. En yakın ihtimal o bence. Hoca bunun kararını ne zaman verecek? Yarınki taktik antrenmanından sonra verecek. Çünkü deneyecek orada bir kez daha. Ee, Necip de olmasa, Atiba da olmasa arkadaşlar hakikaten joker oyuncusu yok Beşiktaş'ın. Bu iki oyuncunun muazzam performansı. Allah'tan Atiba erken geldi. En önemli nokta oydu ve hakikaten burada e, çok doğru hareket yaptı Beşiktaş yönetimi. E, çünkü kilit taşlardan biri takımın. Ben Necip ve Rosier ikilisini arka arkaya görebiliriz. Bakın arkadaşlar. Aboubakar'ın durumu net değil. Alanya maçına yetişebilir, yetişmeyebilir. Belki Erzurum maçında da risk etmezler. Yani sonuç itibariyle bu üç maçı kaçırmış gibi görün. Ama Alanya maçına yetişirse ben şaşırmam bak. Çünkü öyle kuvvetli bir adam. O da pazartesi falan belli olur. Pazartesi durum netleşirse Alanya maçı kadrosuna alınabilir. Bu bir. İkincisi, Cenk Tosun'la Dorukhan o gün testi negatif çıksın Alanya maçı günü kadroda. İlk on bir değil tabii ki. Maç kadrosunda. Çünkü Sergen Hoca'nın Kasımpaşa maçında kenardan oyuna sokacağı adam sayısı iki. Gökhan Töre ve Oğuzhan. Bitti. Diğerleri savunmacı. E savunmadan adam çıkartıp da genelde sokulmaz. Çok vahim bir durum olmadığı sürece ki inşallah olmaz. Durum böyle. Kenardaki oyuncu sayısı az. Yani nasıl başlarsa da öyle bitirecek. Düşünün. Böyle bir durumda. Ama bu maçlar çok önemli. Kasımpaşa, Alanya çok önemli. Erzurum bu kulvardan minimum kayıplı çıkması halinde. Hani evet bu üç maçta şu kadarcık puan kaybı olabilir dediğimiz bir süreç olursa üç maç sonunda arkadaşlar, o zaman Beşiktaş yolun yarısını geçmiş olur. Bayağı geçmiş olur. Bayağı hem de.
Ciddi anlamda yolu açık olur. O nedenle Sergen Hoca çok önem veriyor Kasımpaşa maçına ve eksik de olsa, meksik de olsa iyi oynar arkadaşlar. Ben onu söyleyeyim. Efendim transferde bir gelişme var mı yok mu? Bir Kenan Karaman konusu var. E Kenan Karaman da yeni bir konu değil, eski bir konu. Beşiktaş yönetimi anlaşma, prensip anlaşmasına çok yakın fakat burada son kararı hoca verecek. Ahmet Nur Çebi verecek. E, hoca istemedikten sonra isterse alınır, istemedikten sonra da alınmaz. Bu kadar basit. E, burada hocanın kararı önemli. Çünkü bütün transferlere hoca onayı olmadan yapmak istemiyor Beşiktaş yönetimi. En doğrusu da bu. Hoca onayı çok önemli. Bazen de hocanın istediği oyuncular yönetim almıyor. Alamıyor maddiyattan dolayı. Ee, orada da yönetim onayı da önemli. Bu iki onay mekanizması bence uyum süreci içerisinde, uyum içerisinde olduğu sürece sıkıntı yok. Hele şu üç maç bir atlatılsın da bir dahaki senenin konularında konuşacak daha çok zaman var güzel insanlar. Efendim akşamleyin A Spor artı futbol saat dokuzda bekliyorum hepinizi.